Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok kolay ve çok güzel kağıttan yelpaze nasıl yapılır videosu çekeceğim. Hemen başlayalım isterseniz. İlk önce şöyle katlıyoruz buraya arkadaşlar, şu şekilde. A4 kağıdımızı katlıyoruz. Sonra bu kağıdın arkasını çeviriyoruz. Arkasını da aynı hizada tam ucuna gelecek şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Görmüş olabilirsiniz. Şurayı şu şekildeyken şu şekilde katlıyoruz arkadaşlar tekrar. Şöyle katlayayım ben isterseniz. Görmüş olabildiğiniz gibi katladım. Sonra burayı bir kere daha getiriyorum. Yine katlıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz, katladım. Devam ediyoruz aynı şekilde. Hep aynı şekilde devam ediyor kağıt bitene kadar arkadaşlar. Yaptım. Yine yaptım. Bu şekilde devam edeceksiniz. Ben biraz hızlı olmaya çalışacağım bu konuda. Eğer güzel olmasını istiyorsanız iyi yapmalısınız, iyi katlamalısınız. Ondan sonra burayı bir kere daha katlıyoruz arkadaşlar. Burayı katladık. Burayı da katlıyoruz. Tekrar devam ediyoruz katlamaya. Katlıyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Olabildiğince katlıyoruz. Şimdi buraya katlamıştım. Sonra tekrar buraya. Geriye. Ön tarafa yine. Şöyle. Katladım yine tekrar görmüş olabildiğiniz gibi. Tekrar bu tarafa. Son kaldı. Evet. Bitti arkadaşlar. Burasının katlama işi. Şöyle şurayı kesebiliriz isterseniz hatta ama ben deneyeceğim katlanıyor mu diye. Şu şekilde burası biraz zor olabilir bazen. Evet arkadaşlar, katladık. İşte şöyle bir görüntü oluştu. Şimdi bunu yerden katlıyoruz arkadaşlar. Yeri şu şekilde. Biraz basayım. Ve şu şekilde elimizi tutarak yarısından katlıyoruz bunu. Şu şekilde arkadaşlar. Katladık. Şimdi bunu açıyoruz. Ve şu ortadaki şuraya ve şuraya yapıştırıcı sürüp geliyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, ben yapıştırıp geldim. Pelitine gördüğünüz gibi şöyle bir şekil oluştu. Orta tarafı yapıştırdım arkadaşlar. İki köşeyi ve birleştirip bir daha açtım. Evet arkadaşlar, yelpazemiz hazır. Görmüş olabildiğiniz gibi. Küçük bir yelpaze oldu. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.